Aha gel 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 gel. Basıyoruz buraya. Basıyoruz. Basıyoruz. Adam hileymiş ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna herkese selamlar arkadaşlar. Bugün baya güzel ama çok saçma bir maç geçti arkadaşlar. Hileler hileleri vuruyor. Ondan sonra başka hile geliyor, onları vuruyor. Bir sürü şey arkadaşlar. Zaten videoyu izlediğiniz zaman göreceksiniz. Şimdiden beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her akşam saat 6-9 arası Nimo TV'de canlı yayındayım. Link zaten videonun altında olacak. Oradan tıklayıp da beni takip edebilirsiniz. Canlı yayınlardan bildirim almak için. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Benim suratımdaki yine güneş arkadaşlar. Ben burayı kapattım. Şimdi var ya böyle kafa atacağım şu pencereye ya. Ulan kapattım yine vuruyor ya. Bantladım ha. Allah Allah, bize ne gariz var bu pencerenin, ben anlamadım ki.
Abi bir de önümüzde bir ekip indi abi.
İnsin kardeş, hayırdır. Solda adam var. Sağda da adam var. Adam içeriye mi girdi?
Adam aynen karşıdaki bina.
Aynen.
Abi önümüzde çıktı. Taş arkası.
Helal. Helal. Onun adamı hemen arkasında. Gel gel gel. Adam önümde.
Bomba mermi var sana.
Şarjör değiştirmeyeceksin kardeş benim karşımda. Oo, M4 mü? <laughs> Ne diyorsun ya? Ha. Ha, sondaki bot. Düşeceğim mi artık? Beyler şu önümüzdekilere dikkat edelim. Şu tarafa ekip indi çünkü.
Abi iki seviye kas var.
Çatışıyorlardı da. Heh. Fury'ye gitmişler.
Dediğim gibi aynı.
Gel gel gel. Fury evine gitmişler adamlar. Nerede adamlar? Gören var mı?
Fury evi, fury evi, fury evi.
İnmediler mi?
Balkonda var abi.
Yok çatı.
Hadi bakayım, bastılar bunları.
O böyle kafayı yersin. Göster hadi. Delikanlısın göster. O şeydekine çok dikkat edin abi. O çatıdaki var ya. Alt çatı.
Aa bombayı otomatik attı abi.
Bot mu orada?
O bir tane bir baygın. Bir baygın var.
Oy ne vurdu bana ya?
Orası bir baygın. Molotof atabilir miyim acaba oraya?
Buradan bomba gitmesi lazım oraya.
Gidiyor gidiyor. Molotof giderse o da hala gider. Yanıyor galiba.
Hadi be, bomba gitmiyor ya.
Neyse zorlamayalım. Bomba gitmiyor. Boşuna bitirmeyelim bombalarımızı. Aha gel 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 gel. Basıyoruz burayı. Basıyoruz. Fury'yi basıyoruz.
Hile var abi.
Oy, o ne lan?
Sezar abi gel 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 gel. Aa sana mı bayıldın?
Adam hileymiş ya.
Ne diyorsun?
Şer şuraya gelebiliyorsan gel. Şuraya. Şu mavi evin arkasına gelebiliyorsan gel. Gelebilir misin oraya? Sana sıkıyorum.
Oy gel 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 gel.
Hah tut beni.
Abi. <laughs> Lütfen arkamıza bakmadan top.
Aynen aynen, direkt topuk yapacağız. Bunları başka bir yerde yakalayalım. Ama var ya mermi yok ya.
Aynen.
Keşke biraz mermi olsaydı.
Gel. Ben arkaya gidiyorum. Sen can basana kadar.
Şer ne yapıyoruz biliyor musun yeğenim?
Ne yapıyoruz kral?
Bak ben bu işi çok iyi yaparım. Benden iyisini bulamazsın bu işte.
Koçunkinin içine girmeliyiz ha. Ben giriyorum. Girdim. Haydi bismillah girdim. Girdim vallahi girdim.
Lan Memo'yu vurdular.
Abi adam bana bakmadan vurdu ha.
La bize 556 lazım. Ben bu hileleri vurmam için 556'ya ihtiyacım var kardeşim. Bu hileleri sonda yakalasak var ya efsane olur.
O alt çatıdakiler.
Ha?
He, o alt çatıdakilerden bir tane. Allah senin belanı versin ya.
<laughs>
Vallahi billahi var ya. <laughs> Abi baksana şuna.
Bu arada arkadaşlar her akşam Nimo TV'de canlı yayındayım. 6-9 arası gelmek isteyen herkes beni linkten takip edebilir. Videonun altında link oluyor. Oradan takip ederseniz bildirim alabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Ya var ya.
İzleyeceğim bakalım ne yapacak ya.
Ama böyle
Bu adam gerçekten hile mi?
Ha.
lan ne diyorsun? Öyle böyle bir şey değil kanka.
Aa, adam yeni şeyi almış he.
Bak hele bak.
Parçacıkla almış bir de. En az 15-20 bin UC vermiş bu kıyafete. Vay vay.
Yanındaki Platin 4. Onun da KD'si 1.65. Bu vatandaşın KD'si 2. Diğer vatandaşa bakabiliyor muyuz? Ha, KD 10.
O diğer oyundan düşmüş.
KD'si 10 adamına. Bu en tehlikelisiymiş de bize denk gelmemiş.
Adam kaç maç yapmış? Sizi vuran hile hangisi kaç maç yapmış?
Taç. Biz vuran hileci. Aha bu. 54 maç yapmış bugüne kadar.
Abi o nasıl bir şey ya? Adam kafayı yemiş ya. Çıkardığı şeylere baksana.
Evet adamın aynen aynen.
KD'ye baksana 2.3.
Yani bu hileden bir şey olmuyorsa biz de kullanak ya.
O nasıl 2-3 ya?
Biz niye eksiyoruz ki?
Hayır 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 Sezer abi.
Biz de Fatih olunca bırakak hileyi.
O 10 KD'li adam var ya.
He.
Baktın değil mi onu? Onun çantası bu sezonun o şeydeki çanta kıyafeti gitmiş 2.3'lüğe atmış galiba. Baba baba Okan görüyor musun?
Aa, olabilir bak.
Allah'ın belası ya.
Taç olan adamın kıyafetini almıştır.
Evet evet evet.
Onu kasıyordu.
Çantayı çok iyi. Okan gördü mü kanka?
La yok yok, adam onun elbisesini alamaz.
Gördüm.
Adamın her şeyi var.
Abi
Baksana şunun.
Şans falan da var.
aa, aracı da var ama.
Her şeyi var lan.
Aynen aynen baksana araca.
Adam fişeğe bastı. Oyun yenisi çok. Abi bu nasıl bir hile öyle? Tek atıyor la bu.
KD nasıl 2 ya?
Aa ne diyorsun? Çok çıkıyor la.
KD 2.
<laughs> Geçen maçta peki
Basmaya başlamış ya. Biz de denedik.
Başkası da bastı.
Yuuu. Sen nasıl basıyorsun? Şuna bak.
Kanka.
Aa, direkt headshot gidiyor.
Bu adam tam bir kolsuz. Bak arkadan araba sesini duymadı ha.
Ama hilesi güzel ha.
<laughs>
Adam hakkını veriyor kardeş.
Araba sesini duymadı ha arkadan. Aha oyuna girdi. Aha asıl hile oyuna girdi. Asıl hile.
Aslında hangisi oluyor?
Aa düşürdüler bunu.
Asıl hile oyuna girdi.
Asıl hileyi düşünsene abi birden bir Selena yapıp tak buraya geliyor.
Bunun KD'si 10.
Yapacağım. Aa, bu düştü. Bu nasıl hile? Öbürü de mi hile acaba?
Bunun KD'si 10. Bak bak şimdi. Allah Allah. Silah değiştirdi az önce.
Ya komik şimdi. Aa bak aynen.
Bu ne abi bu balkonda böyle? Uçak mı indiriyor?
Anlamadım ki. Ha bak.
Abi bu hile değil, bu şey yapıyor. Hesabını kasırıyor bence.
Kanka ya 80 maç oynuyor, maç oynuyor KD.
Asıl hile bu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hani diyorsunuz ya KD'si düşük hile mi olur? Al sana KD'si düşük hile.
Aynen öyle.
<laughs>
Var ya çok güzel ya.
Adamın KD'si 2 yani. Diğer KD'si 1.
Kardeşi çünkü hile mi olur ya? Adamı kaldırdı onu, bu ölmedi mi? Abi bu farklı bir ekip. Bunlar da mı hile acaba?
Yok. Bilmiyorum ki.
Nasıl aldılar la adamı, o adamın şeyi güzel birisi ha.
Bilmiyorum ki vallahi. Ben anlamadım ki. Bunda kask mask yok.
Ya var ya.
Of.
<laughs>
Hile mobile. Yayın başını değiştir ya.
Kanka bu sezon geçen sezonlardan daha şey değil mi tehlikeli?
Adam Uzi kullanıyor. Bir dakika lan, bir dakika bir dakika.
Tabii.
Bu bak bus basıyor. Ben sana bir şey sanki bu da hile. O adam almak o kadar kolay değil yani. O adam çok sağlam vuruyordu.
Adam direkt headshot atıyor onun. Hilesi sağlam. Ya mermisi bitmiştir. Ya da mermisi
Kanka mermisi bitti.
Yok lan bu hile mile değil ya.
gelmedi.
Bu oynaması bilmeyen biri.
Mermisi bitmiştir o zaman ya.
Yok yok. Ölen var ya.
Yanlışlıkla o hileyi vurdu.
Yo, az önceki ölen adam var ya, onun mermisi bitti. M249'da. Yoksa bunu da alıyor.
Yok yok.
Hepsini alıyor.
Bitmedi lan, gördüm tarıyordu.
Valla.
Tararken düştü.
Ne ya? Can sesi.
Bir dakika bakalım ya.
Memba. Abi.
Lan bu gelen de mi hile yoksa? Oğlum ben var herkesten şüphelenmeye başladım ya.
Okan sen de mi hilesin?
Paranoyak, paranoyak olduk abi.
Kaçmak için yer arıyor.
Sezar abi de öyledir yani. Belki ben de hileyimdir olabilir. Lan var ya adamlar ya çoban saçma ya.
Oo, adam quick atıyor.
Adamda Ameus var ya, bu nasıl bir komik ya.
O adam quick atıyor bak bak.
Nereye koyup atıyor?
Quick atma. Aha bak hile yaşıyor yaşıyor. Az öncekinin ekibindeki hile yaşıyor şu an. Adam vuruyor.
Hadi be.
Balkondaki var ya, adam vuruyor şu an.
Aa aynen. Arslan'ı vurdu. Ben seni yayından izliyorum abi. Ben oyundan çıktım, senin yayını izliyorum.
Ha.
Kafa.
Tişört güzelmiş var.
Birazdan bunlara denk gelir mi? Ne diyorsun abi?
La adam ne yapıyor? Bak kendi kendine sağa sola sıkıyor kimse yok.
Şu Şahin'e baksana nasıl bakıyor. <laughs> Şahin'e bakın.
Abi bu ne yapıyor?
Şeyden yayında izlesenize Şahin'e bakın.
Amacı ne? <laughs>
Yok yok, bu adam ne yapıyor? Sağa sola boş yere atıyor zoom açmadan.
Yayında şu Şahin'e izleyin lan. Bakın birinci şahıs al bak. Şahin'e bak. <laughs> Ne oluyor? Bak iki bıçak oydu galiba. Bakacağım, bekleyeceğim ya.
Evet oydu.
O ise eğer var ya, o harbi hile yani. 10 KD 10. Bu neci?
Vallahi bilmiyorum ki.
Bu da bizim mahallenin çocuklarından ya.
Ha. Beni bidi bici. <laughs> Beni bidi bici. Ha bu az önceki adamı mı vurdu?
Galiba ona geçtiyse.
Allah Allah. Bu adamlar bize neden denk gelmiyor böyle oynayanlar ya? Vuralım böyle. Şey kasalım.
Sana denk gelmez ki.
Burada terbiyesizlik yapan herkes banlanır. İsterse benim kardeşim olsun. Kimse kimseye saygısızlık yapamaz. Kimse kimseyle böyle emrivakili konuşamaz, tamam mı? Kimi banladılarsa banladılar. Ben konuşurum, varsa bir şey yaparım. Bu da mı hile? La chatte diyorlar bu da hile.
<laughs> Lan bu nasıl oyun lan?
Allah Allah, şunun şeyine baksana.
Lan
584 413 53 48.
bir dakika dur dur dur. As yedi adam.
Hadi be.
KD'si 5.
Bu da hileymiş.
KD'si 5 adamın. Oyuna geçen sezon başlamış.
Harbi.
Oğlum bu ne lan, zincirleme gidiyor böyle ya.
Harbi Memo'nun dediği gibi hileci test ediyormuş.
Hile hileyi vuruyor, hile hileyi vuruyor.
Senin dediğin gibi ha.
Arkadaşlar Okan'ı chatten banlayın. Reklam yaparsa.
Spamlayacağım lan. <laughs> Var mı ötesi lan, spam atacağım. Kaç tane atabiliyorum? Daha çok sık yaptım.
Ay bu adam oyuncuymuş.
Spamlayacağım.
Dur bir dakika, ses yapma.
Nasıl bir boşluktasın ya.
Adam oyuncu, adama suç atmayın oğlum.
<laughs>
Adam oyun oynuyor. Oyun böyle oynanır lan.
Aa geldi.
Bizim gibi mi oynanır? Ay yumruk atıyor bak.
Canlı yayında ban yemesi yok mu peki?
Yumruk atıyor.
Yok.
Karşıda hile mi var? Bu niye böyle yumruk atıyor?
Hileci hileci. <laughs> Tamam.
Ulan bu galiba bu duvardan görüyor ya onları. Bu öndeki duvarı görmüyor <laughs> galiba. Diyor zıptı da gelsinler onu.
Abi adamın hakkını yeme yani görmesi ya.
Aa adam sağdan geçti.
Adamı nasıl görsün?
Bak adam oyuncu oğlum. Adam hile olsa görürdü sağ taraftaki. Adam sağdan geçti mesela.
Abi adam
Baksana oğlum. Adama niye suç atıyorsun?
Ulan bir de sprey atsın da görelim şunu ya.
Adam kolsuzmuş.
Okan.
Bot bota ölürse.
Oy.
Oo.
Gelenler de var ya yarım saat taradı. Bu da yarım saat taradı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.